Efendim şu an yolculuğumuz Beyşehir Gölü'nde yat turuyla devam ediyor. Günü batırdık. Batırdık, yavaş yavaş geceye doğru yol alıyoruz. Ama Beyşehir Gölü ile ilgili söylenecek çok söz var. Onu tekrar hocamıza yöneltelim bakalım. Hocam.
Evet. Şimdi Beyşehir Gölü'ndeyiz. Aslında buraya Akdeniz'in yaylası, Konya'nın denizi diyorlar. Burası deniz gibi çünkü. 652 kilometre kare büyüklüğünde, 5000 kilometre kare büyük alandan su toplayabilen, 14 ayrı dereden su toplayan ve karşıdaki Anamas Dağları'nın zirvelerindeki karların Mayıs ayı sonuna kadar buraya aktığı bir göldeyiz. Gölün içerisinde hayat var, gölün içerisinde yaşam var. Yani sadece bir su birikintisi değil. Çünkü 33 tane adası var bu gölün. Bir kısmını birazdan belki görebiliriz. Yılanlı Adası hemen yanı başımızda. Bu adalardan bir tanesinde de bir köy var, yaşam var ve bir yörük köyü. Yani yörükler adada yaşıyorlar.
Kaç yıldır yaşıyorlar hocam?
1925'li yıllarda Honamlı yörükleri o adaya yerleştirildiler. Daha önce Rus kazakları vardı. Balıkçılıkla meşguldüler. Rusya'dan gelmişlerdi ve adada 50 yıl kadar kaldıktan sonra buradan salgın hastalık nedeniyle ayrılınca o bölgeye Anamas'ta yaylayan Honamlı yörükleri yerleştirildiler. Bugün yaşamaya devam ediyorlar. Okulları var, camileri var, bahçeleri var. Ekim dikimle meşguller. Göl donduğunda ise hayat onlar için duruyor, hayat onlar için kesiliyor. Çünkü Beyşehir Gölü zaman zaman donan bir göl ve donduğu zaman insanlar üzerinde yürüyorlar. Çünkü katman olarak da sert bir katman oluşuyor. Burası şu anda bulunduğumuz yer muhtemelen 10 metre kadar derinlikte. Beyşehir Gölü'nün en derin yeri 16 metredir. Göl donduğu zaman da üzerine kar yağınca sanki bir çöl görüntüsü arz ediyor. Şimdi bu donma hadisesiyle ilgili yörüklerimiz arasında bir efsane anlatılır. Çünkü yörüklerimizin acıları, yörüklerimizin hikayeleri, doğumları, ölümleri hep göçte gerçekleştiği için. Yani göç uzun süren bir şey. Orada acı var, orada sancı var, orada doğum var, orada ölüm var ve orada türkü var, orada hikaye var, orada ağıt var. Bunlar yansıyor. İşte bir de efsane var. Bu efsane Anamas dağlarında konaklamış, uzun süre Anamas'ta kalmış ama göçe biraz geç kalmış bir yörük ailesi kış yaklaşınca endişe eder ve hemen göç yoluna koyulur. Ancak kar yağmaya başlar ve her taraf bembeyaz olur sabah kalktığında, sabah hareket edecekler. Yönlerini tayin edemezler. Bembeyaz karda nasıl yön tayin etsinler ki? Yörükler dağı taşı her şeyi bilirler. Hangi taşın kenarından geçeceklerini yıllarca tecrübe etmişlerdir. Ama o da kar yağınca artık taş yok ortada, kuş yok ortada.
Yola düşürürler, Allah kerim derler. Anamas dağlarından inerler. Önlerinde büyük bir ova vardır. Allah Allah derler. Biz bu ovayı daha önce görmedik ama hayır olsun derler. Ovaya girerler. Herhalde burada bir çöl vardı derler. Günlerce, 2 gün aşağı yukarı yürürler. 2 gün sonra bir köprüyle karşılaşırlar efsanede. Biraz önce gösterdiğimiz taş köprü. Allah Allah derler. Ya nasıl olur? Bir çölün ortasında niye böyle bir taş köprü var? Beyşehirli hemen oraya koşar. Kardeşim nereden geliyorsun? Aha şu çölden geliyorum. Yahu burası çöl değil, burası bir göl. Sen gölden geldin. Burası donmuş ve üzerine kar yağdığı için kum zannetmişsiniz, gelmişsiniz. Allah sizi korumuş deyince hemen devesini yatırır. Deve yörükler için çok önemlidir. Devesini yatırır ve der ki ben bu deveyi Beyşehir'e kurban ediyorum. Beni sağ salim kıştan kurtaran Beyşehirlilere bu devem kurban olsun der ve o deveyi orada keser. Biz bugün o develeri Beyşehir Taş Köprüsü'nden yürüttük. Yani Beyşehir aslına rücu etti. Beyşehir kendisine armağan edilen yörüklere sahip çıktı. İnşallah bundan sonra da göle çaldığımız maya, Yörük Türkmen mayası tutacaktır. İnşallah burada Yörük Türkmen şenliği ila nihaya devam edecektir.
Şu an Anamas Dağları'nın eteklerine doğru gidiyor artık güneş. Geceyi biz kucaklayacağız birazdan. Ama o efsanelerden bir tane daha varsa hocamızdan dinleyelim ve sizlere aktaralım istiyoruz. Hocam, Anamas Dağları.
Evet, Anamaslar gerçekten önemli bir dağ silsilesi. Kısaca aslında bulunduğu konumu bahsederek efsaneye geçiş yapayım. Anamas Dağı'nın bulunduğu alan Isparta, Antalya ve Konya illerinin kesiştiği bir noktadır. Yani o üç ilin kesiştiği noktada Anamaslar vardır. Dip Poyraz Dağları'nın bir zirvesidir Anamas. Toros Dağları'nın uzantısıdır ve Serik ve Manavgat'a kadar uzanır Anamasların bir kolu, bir kolu da Eğridir'e kadar uzanır. Yani aslında o da kendisi de bir göç yolculuğu çıkarır. 3000 metre, 2998 metredir Anamaslar. Üzerinde bir krater gölü vardır. Karagöl isminde, Yörükler onu çok iyi bilirler. Ve üzerinde çok sayıda yayla bulunur. Kızoluğu Yaylası, Çataloluk Yaylası, Ali Efendi Yaylası, Muslu Yaylası, Küçük Muslu, Büyük Muslu, Melikler Yaylası Anamas Dağları'nın büyük ve önemli yaylalarıdır. Bu yaylalarda da Serik ve Manavgatlı yörükler gelirler, güzlerler. Bir kısmı güzler, bir kısmı hem yaylar hem güzler. Bu bölgede tabii yoğun olarak Solaklı yörüklerini görmek mümkün, Sarı Abalı yörüklerini görmek mümkün. Serik'te yaşayan pek çok yörük ailesi bu bölgede Yaylarlar. Tabii böyle olunca Anamas onlara kucak açar. Anamas'ın endemik bitkileri, efendim Anamas'ın otları, Anamas'ın ağaçları, Yörüklerin keçileri için inanılmaz tatlar verir. Yörüklerin yaşantısı için inanılmaz imkanlar sunar. Böyle olunca Yörükler Anamas'ı çok sever. Anamas'tan ayrılmak istemezler. Ve uzun süre kalırlar. 6 ay boyunca Anamas'ta kalan Yörüklerimiz var. Hatta bazı dönemlerde 8 aya kadar çıkarır. Şimdi hikaye böyle olunca, gerçek böyle olunca hikayesi de Anamas efsanesini doğuran hikayesi de bu yaşamdan ileri geliyor. Yörükler her biri farklı yaylalarda yaylasalar da kendi aralarında aslında iyi geçinen insanlar. Yani efendim Solaklı Yörükleri Dumanlı Yaylası'nda görürken Sarıabalıları Kızoluğu'nda görebiliriz. Ve aslında bir nevi yaşamı da paylaşırlar, yaylayı da paylaşırlar. Bir gün Yörüklerin yayladığı Anamas Yaylası'na yabandan bir adam ve kadın gelir. Aslında Yörükler misafiri severler. Ama yabana karşı da kim olduğu bilinmeyen insanlara biraz hafifçe böyle bir süre mesafeli kalmışlar. Onlar da zaten epey uzaklaşmışlar. Bir yerde yurtlarını kurmuşlar. Gel zaman git zaman küçük çocukları kendi yörük hanelerine hırsızlığa dadanır olmuş yörüklerin. Ya bir gün keçinin işte efendim sütünü çalıyor. İşte bir gün çadırdan, obadan bir şey götürüyor. Yörükler ses çıkarmıyor pek. Annelerini uyarıyorlar. Diyorlar ki ya çocuğunuza biraz sahip çıkın. Hani bizim için önemli değil ama ya bu çocuk alışır bu işe. İleride başına büyük dertler açar. Yok yok önemli değil der. Ertesi gün keçi çalmaya başlar. Bakarlar ki keçileri kaybolur arada. Bir gün bir bakarlar kepenekleri yok olur. Efendim bir başka gün büyük baş, pek Anamas yörüklerinde olmaz ama büyük başları kaybolur. Gel zaman git zaman bu genç delikanlı yörükler arasında Anamas'ta bir eşkıyaya dönüşür. Yani astı astık, kestiği kestik. Lakin tabi hak bir gün gerçekleşecek. Mutlak surette yapılan kötülük bir gün karşılığını bulacak. Yörükler bu kadar cömert davranmış olsalar da devlet onu yakalayacak ve dar ağacına götürecek. Dar ağacına götürdüğünde efsaneye göre son sözünü sorduklarında der ki, beni asmayın. Beni değil anamı asın. Çünkü ben bu kadar hırsızlığı yaptığımda bir gün olup benim başımdan tutup şu gördüğünüz yörükler gibi beni uyarmadı. Oğlum hırsızlık yapma demedi, teşvik etti. Getirdiğimi yedi, yedirdi, içti, içirdi. Onun için asılmayı hak eden ben değilim, anamdır. Onun için anamı asın der. Ve bu dağların isimleri yörüklerin anlattığı efsaneye göre Anamas Dağları olur.
Yeşil ördek gibi daldım göllere, yeşil ördek gibi daldım göllere. Sen düşürdün beni dilden dillere, başım alıp gidem gurbet ellere. Ne sen beni unut ne de ben seni. Sen düşürdün beni dilden dillere, başım alıp gidem gurbet ellere. Ne sen beni unut ne de ben seni.
Bravo.